E-Akademi'den herkese merhaba, ben Hüseyin. Bugün sizlerle iş stresinden uzak, keyifli bir video ile beraberiz. Hayatımda yüze yakın kedi beslemiş ve kedilerle kendini özdeşleştirmiş biri olarak kedi beslemenin sağlığınız üzerindeki faydaları hakkında bir video yapmanın güzel olabileceğini düşündüm. Dilerseniz amatör bir kedi fotoğrafçısı olarak çekmiş olduğum fotoğraflar ile hazırladığım sunumuma vakit kaybetmeden başlayalım. Minnesota Üniversitesi'nde yapılan araştırmalara göre kedi sahibi olmayanlar evlerinde kedi besleyenlere kıyasla kalp ve damar hastalıklarından ölmeye yüzde otuz ila yüzde kırk oranında daha fazla meyilli. Ayrıca kedi sahiplerinin ani bir kalp krizinden ölme ihtimali de azalıyor. Başka bir araştırma da evcil hayvan sahiplerinin hiç hayvan beslemeyenlere oranla hangi şiddette olursa olsun kalp krizi geçirdikten sonra yaşamda kalma olasılıklarının daha yüksek olduğunu ve kedi sahibi olmanın düşük tuzlu bir beslenme şekli benimsemek kadar kalp sağlığına iyi geldiğini ortaya koyuyor. Evde bir kediyle yaşamak, sosyal iletişimin artmasına, depresyonun azalmasına, daha fazla gülmeye, oynamaya ve egzersiz yapmaya neden oluyor. Tüm bunlarsa bağışıklık sisteminizin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Ayrıca kediler kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanları anlıyor ve sizi rahatlatarak daha iyi hissetmenizi sağlamaya çalışıyor. Etraflarında kedi ya da köpekle büyüyen çocuklar alerjenlere karşı bağışıklık sistemlerini küçük yaşta geliştiriyorlar, solunum rahatsızlıklarına yakalanma ihtimalleri de daha az oluyor. Bunlara ek olarak evcil hayvanlarla büyüyen çocuklar ilerleyen yaşlarında empati yetilerini daha iyi geliştirip insanlarla iletişimlerinde daha başarılı oluyorlar. Kedi sevmek sakinleştirici ve tansiyonu düşüren bir etkiye sahip. Buffalo'daki New York Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar evcil hayvan sahiplerinin diğerlerine göre daha düşük tansiyona sahip olduğunu ortaya çıkardı. Beslenme şekli ve egzersizin kolesterol ve trigliserit seviyelerini azaltmadaki önemi büyük, aynı şekilde kedi sahibi olmanın da. iki bin altı yılında Kanada'da yapılan bir araştırmaya göre kedi sahibi olmak bu konuda bazı ilaçlardan daha iyi bir etkiye sahip. Yine Minnesota Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma, kedi beslemenin felç riskini üçte bir oranına kadar azalttığını söylüyor. Kediler yirmi ila yüz kırk hertz arasında mırıldar ve bu mırıltının iyileştirici etkileri olduğu bilinir. Kemikleri en iyi yirmi beş ila elli hertz ve yüz ila iki yüz hertz frekans aralığı iyileştirir. Kas, tendon ve bağ doku gibi daha yumuşak dokularda bu frekanslarda daha hızlı iyileşir. İltihap ve şişliklerin de bu frekans aralığında daha çabuk iyileştiği bilinmektedir. Bugünün daha fazla iş ve daha az sosyalleşmeye neden olan hızlı yaşam şekli düşünüldüğünde bir evcil hayvanla iletişim kurmanın hayatınızdaki bu eksikliği geri getireceği söylenebilir. Kedinizle ilgilenmek ve ona sarılmak zihninizi genel olarak kaygılardan uzak tutacak, stres ve endişelerinizi azaltacaktır.
Kediler iletişim kurmayı sevmeyen asosyal hayvanlar olarak bilinse de kedi sahipleri durumun böyle olmadığını bilir. Bir kedinin sevgisi ve size eşlik etmesi daha iyi hissetmenizi sağlayacak, depresyon hissini ise azaltacaktır. Kedi ve insan arasındaki bağ bir çeşit sosyal iletişim şeklidir. Eğer arkadaş grubunuz az sayıda insandan oluşuyorsa ya da arkadaşlarınız uzakta yaşıyorsa, kediniz yaşadığınız yalnızlık hissini azaltmada önemli rol oynayacaktır. Günün sonunda eve geldiğinizde kedinizle vakit geçirmek moralinizi yükseltecektir. Kedisi olan insanlar daha az doktora gidiyorlar, hastaneye gittiklerinde daha erken taburcu oluyorlar. Yani kedi giren eve doktor girmez desek herhalde çok da yanlış bir önerme yapmış olmayız. Bununla birlikte tedavi amaçlı tıpkı terapi köpekleri gibi terapi kedileri de mevcut. Kim bilir, belki de her kedi kendi aleminde bir minik sevimli terapisttir. Kediler köpekler kadar egzersize ihtiyaç duymasalar da oynamayı seven hayvanlardır. Kedinizi egzersiz arkadaşınız yapıp etrafta oyuncak fareyle oynamasını sağlayın. Bir yandan onu izlerken bir yandan da onunla birlikte esneyerek spor salonuna gitmeden fazla kalorilerinizden kurtulabilirsiniz. Kedi beslemenin bilinen faydalarından on iki tanesine değindim. Umuyorum sizler için sevimli ve keyifli bir içerik olmuştur. Sokak hayvanlarına bir kap su ve bir kap mama bırakmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla ve kedilerle kalın.